on dokuz Eylül Gaziler Günü Tire'de dolu dolu bir programla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen çelenk töreni sonrası Tire Belediyesi tarafından gaziler onuruna yemek verildi. Sakarya Meydan Savaşı'nın başarıya ulaşmasının ardından on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilmesinin yıl dönümü Gaziler Günü olarak kutlanıyor. Bu özel gün Tire'de de geniş bir katılımla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen çelenk törenine Tire Kaymakamı Vural Karagül, Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Okay Cansu, İlçe Emniyet Müdürü Levent Akkaya, ilçe birim amirleri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle gaziler katıldı. Çelenklerin Atatürk anıtı önüne sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarla öğrencilerin hazırladığı sunum büyük beğeni topladı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından gaziler ve protokol üyeleri Tire Belediyesi Derekahve Kafeteryası'na geçtiler. Burada Tire Belediyesi tarafından gaziler onuruna yemek verildi.
Nasılsınız? İyisiniz? İyi Allah'a şükür.
Yemek sonrası protokol üyeleri ve gaziler hatıra fotoğrafı çektirdiler.